Sevgili seyirciler, bir sabah Türkiye'de gözünü açanlar, uyananlar bir anda değişik yerlerde operasyonlara şahit oldular. Hemen her insanın ne oluyor diye merakını celbeden değişik hadiseler, mısır patlağı gibi oradan buradan pat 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 ortaya çıkmaya başladı. Mesela seksen iki, seksen iki tane Kürt politikacı ta altı yıl önce Kobani eylemleri diye bilinen eylemler bahane edilerek Ankara Başsavcılığı tarafından gözaltına alındı. Başsavcıyı da ayrıca biliyorsunuz daha birkaç gün önce, bir hafta önce efendim helikopterle Sheraton Otel'de düğünler, nikahlar yapıp sonra eşini gelinliğiyle beraber saraya getiren savcıdan bahsediyoruz. Bunlara savcı denir mi, denmez mi? Böyle savcılar kanunda yazıldığı üzere vicdanına göre ve kanuna göre hükmedebilir mi? Yoksa sarayın kapı kulu olarak ne emrediliyorsa onu mu yapar? Onu sizlerin vicdanına havale ediyorum. İzanına havale ediyorum. seksen iki kişi altı yıl önceki protesto eylemleri bahane edilerek gözaltına alınıyor. Aralarında Sırrı Süreyya gibi, Altan Tan gibi, Ayhan Bilgen gibi herkesin tanıdığı belli bir oranda hiç olmazsa ama genel manada da ama hiç olmazsa seçmen tabanlarında sempati duyulan insanlar gözaltına alınıyor. Apar topar gece yarısında. Yanında gazeteciler var. Yanında efendim uzun namlulu silahlarla bilmem nelerle. Bir şov. Tam bir şov. Tam o anda, o gün aynı sabah yirmi altı ilde yetmiş altı akademisyen gözaltına alınıyor. O da cemaati bahane ederek yapılıyor. Uydurdukları bir terör örgütü ismi var, onu söylemiyorum. Onu söyleyenleri de asla affetmiyorum. Çünkü eline silah almamış insanlara terörist dediğinizde geçenlerde çok namuslu bir solcunun, solcu gerce, gerzekler bu FETÖ tabirini meşrulaştırıyor demesini çok doğru buluyorum. Yani bir şey uyduruluyor, sen de tekrar ediyorsun, tekrar ediyorsun, tekrar ediyorsun. O gayrimeşru ifadeyi meşrulaştırıyorsun. Sonra da özgürlükçü oluyorsun, sonra da demokrat oluyorsun. Her neyse, bu da bir başka tartışma konusu. Ama yirmi altı ilde aynı anda sanki yedi bin akademisyeni işten attığınız yetmiyor gibi. Bu nasıl bir kin? Hani Hüseyin Avni Paşa'nın bir sözü vardır. Kinim dinimdir diyen. O sözü alıyorum, bugünkü birisinin alnına koyuyorum, yapıştırıyorum. Dinim kinimdir lafı en çok ona yakışıyor. Adeta kini din olmuş.
Kini dine dönüşmüş. Bir tarafta seksen iki e, Kürt seçmeninin sevdiği, saydığı politikacıyı gözaltına alacaksın. Siyasetçiyi gözaltına alacaksın. Bir tarafta efendim yirmi altı ilde sanki böyle e, katilleri kovalıyor gibi akademisyenlerin evine baskın yapacaksın. O da yetmiyor. Aynı günün sabahında İsimsizler Hareketi diye bir medya, sosyal medya hesabında <laughs> hareketlilik gösteren bir gruba operasyon yapıyorsun. yirmi dört gözaltı da orada yapıyorsun. Onların içinde de akademisyenler var. Onlar içerisinde de gazeteciler var. Bu da sol görüşlü bir e, siyasi eğilim ve sosyal medya paylaşım, sosyal medya içerisinde faaliyet gösteren bir sivil hareket. Nedir bu yani? Ne oluyor? Ne yapmak isteniyor? Her bir yerde operasyon yapılarak, her bir kesimi rahatsız ederek ne yapılmak isteniyor? Şimdi bütün bu <laughs> olanların arasında bir de bu arada neler oluyor diye bakalım kısa kısa. Bu arada yedi H D P milletvekili için fezleke yazılıyor. Bu arada Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları ayaklar altına al- alarak Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı bir tane İçişleri Bakanı sıfatı taşıyan kişi tokatlıyor. Üstelik bir de o uydurma, o iğrenç, o ahlaksız tabiri kullanarak, FETÖ tabirini kullanarak. Böyle bir şeyin olmadığını, insanların öğretmen, ev hanımı, işçi, gazeteci, bu insanların bir silahlı terör örgütü üyesi olmadığını tarih gösterecek. Bu tabirleri kullananlar utanacak. Daha çok çekeceği var Türkiye'nin. Derin devletin kucağına oturmuş insanların toplumun dört bir kesimini sopayla dövmesi karşısında aklımız başımıza gelmiyorsa daha çok çekeceğiniz var. Bu arada neler oluyor? İlhan İşbilen isminde eski A K P milletvekili ama birçok insanın, birçok kesimin yakından tanıdığı haza beyefendi bir insan, hiçbir suçu olmaksızın, eski milletvekili olmasına da bakılmaksızın, kinle, nefretle yıllardır hapishanede tutulan İlhan İşbilen, efendim bir virüse yakalanıyor, malum virüse yakalanıyor ve hastaneye acilen kaldırılıyor. Beyninde kan pıhtısı attığı söyleniyor. Allah'tan şifalar diliyorum. Bu intikamın bir başka fotoğrafıdır orada duruyor. O yetmiyor, neler oluyor? Avrupa'da bir Kürt siyasetçi hanımefendiyi öldürmek için görev aldığını itiraf eden bir itirafçı gidip o ülkenin polisine teslim oluyor. Diyor ki MİT bana dedi ki git bunu öldür.
Aynı anda bu arada neler oluyor? Çok değerli gazeteci Abdullah Bozkurt yıllardır mahkeme tutanaklarını tarayarak, belgeleri tarayarak, bilgileri tarayarak paylaştığı haberlerden rahatsız olan kişiler tarafından Türkiye dışında olmasına rağmen tartaklanıyor, dövülüyor, gözdağı verilmek isteniyor. E Abdullah Bozkurt'u tanımayanlar, Abdullah Bozkurt'ları tanımayanlar bunlarla insanların sineceğini, korkacağını zannediyorlar. Nitekim Abdullah da hemen karakoldan çıkınca, ifade verdikten sonra, şikayette bulunduktan sonra hemen eve döndüm, yayınlarıma devam ediyorum. Bunlar bizim gözümüzü korkutmayacak dedi. Takdire şayandır. Sopayla, döverek, söverek insanları korkutacağınızı, öldürerek korkutacağınızı sanıyorsanız boşuna uğraşıyorsunuz. Gazeteci gazeteciliğini yapacak. Akademisyen akademisyenliğini yapacak. Ve herkes bu zor dönemde susmanın vebalini sırtında taşımayacak. Konuşmanın faziletini taşıyacak. Bu arada başka neler oluyor? Çok şey oluyor. Neyin hangisini anlatalım? Helikopterden bir vatandaş aşağıya atılıyor. E ne oluyor? Hangi mafya filminden esinlenip de bunları yapıyorsunuz? Vatandaş aşağıya helikopterden atılmış. Valinin yaptığına ne denir? Olayın üstü örtbas ediliyor. O adamcağızın fotoğraflarını görenlerin yüreği sızlamamış mıdır hiç? Hangi insan helikopterden aşağıya atılmayı hak ediyor? Bunları Twitter'da görüp de geliyor sıra size de geliyor diyenler. Hayır, sıra size geliyor. Bu kadar zulüm döner zalimin başında patlar. Başka daha neler oluyor? Bu arada yılların gazetecisi Can Dündar'ın kırk yıllık emeğine el koyuyor devlet. O da haklı bir şekilde feryat ediyor. Ya yazık değil mi, günah değil mi diye. Ama şunu da itiraf etmek lazım. Bir Can Dündar değil. Binlerce Can Dündar'ın mallarına el kondu. İçlerinde gazeteciler var, içlerinde öğretmenler var, içlerinde ev hanımları var, içlerinde iş adamları var. Hiçbir suç göstermeksizin, hiçbir yargılama yapılmaksızın, hiçbir müdafaya göz önüne alınmaksızın insanların mallarına, mülklerine haramiler gibi çökülüyor. Bu yeni bir şey değil. Ama Can Dündar'a yapıldığı zaman da doğru bir şey değil. Neler oluyor, neler oluyor. Bu arada bakıyorum ben şöyle bir küçük liste yaptım. Bunların hepsi gözdağı vermek için yapılıyor. Bitmiyor liste. Ya bir tane iyi icraatınız yok mu? Bir tane adam gibi işiniz yok mu? Bu arada neler oluyor? <laughs> Yani bu arada Amerika Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi Trump'a hitap ederek diyor ki burası Türkiye değil. Vay, şimdi kıyameti koparıyorlar. Nasıl sen böyle dersin? E kardeşim, Türkiye'yi bu hale getirdiniz.
Hatta geçenlerde bir, bir ay önce falan Başkan Trump rakibi Joe Biden'a bak senin karşına kimler çıkacak? Çıkacak insanlar böyle akıllı, böyle konuş, yani onlarla baş edemezsin derken liderler saydı. Kimi saydı? Putin'i saydı. Hatırlayabildiğim kadarıyla Kuzey Kore Cumhuriyeti, Kuzey Kore Devleti'nin başkanını saydı. Bir de Erdoğan'ı saydı. Bizimkiler vay Erdoğan'la baş edemezsin dedi diye oradan bir kahramanlık. Ya demek istediği o değil kardeşim. Türkiye'yi siz amatör ligin altına düşürdünüz. Türkiye lig düştü. Avrupa Birliği adayı olan Türkiye'den geriye Rusya'ya özenen, Çin'e özenen, İran'a özenen, böyle mecliste kalsın olsun ama bir diktatörün veya bir adamın, bir ailenin hotzotuyla yönetilsin dediğiniz ülke küme düştü. Hem de öyle birinci ligden ikinci lige değil, <laughs> birinci ligden mahalle takımı olma hüviyetinde bir yere düştü. O yüzden Amerika Temsilciler Başkanı'nın burası Türkiye değil demesi yadırgamayın. İnternette de bakın. Türkiye maalesef dünya devletleri kategorisinde belli bir yere oturtuldu. üç yıl önce, beş yıl önce, on yıl önce bakın bunlara, kayıtlara bir bakın. on yıl önce model ülkeyken bugün insanları ezen, siyasetçileri, halkın oy verdiği insanları bir kayyım atayarak alaşağı eden, hapse atan, hapishanelerde gazetecileri süründüren, iş adamlarının mallarına çöken, anayasayı ayaklar altına almış, yasaları ayaklar altına almış, hak hukuk tanımayan, eziyet ve işkencenin gırla gittiği, insanlara baskı yapıldı, yurt içinde ve yurt dışında muhalif insanlara tekme tokat saldırıldığı, kurşun sıkarız diye tehdit yağdırıldığı, hatta planlar yapıldı. Bir ucuz, sıradan, hiçbir değeri olmayan ve ekonomik sıkıntılarını bastırmak için böyle operasyonlar düzenleyen bir ülke ligine düştü. Yazıklar olsun. Ama şunu unutmamak lazım. Böyle gözdağı vererek toplumu bastırmak mümkün değil. Bakın dünya tarihine. Türkiye tarihine de bakabilirsiniz. İnsanları ezerek insanları yönetmek mümkün değildir. İnsanları sindirerek insanları bitirmek mümkün değildir. Kaç tane avukat bu arada gözaltına alındı? Avukata sorulan sorulara bakın. Eğer hukuk diplomanız varsa utanın, yerin dibine girin demek lazım. Avukatları gözaltına alıyorlar. İçeride veya dışarıda avukat tutmak zorlaşsın. İnsanlar kendilerini savunamasın. İnsanlar çatlasın, insanlar patlasın istiyorlar.
Bir yandan da Selefi örgütleri silahlandırma, sivil milisler kurma, iç savaş olmadı dış savaşa Türkiye'yi sokarak koltukta bir miktar daha kalma. Yazık, günah. Daha ötesi ayıp. Daha ötesi <laughs> bu sizin bir kurtuluş reçeteniz olamaz. Türkiye'nin de kurtuluş reçetesi değildir. Türkiye bu zorlukları aşacak. Korkularının üzerine basa basa, farklılıkları göz ardı ederek, mazlumların bir birleşkesi olacak. Mazlumların el ele tuttuğu bir nokta olacak ve zalimlerin yüzüne yaşasın zalimler için cehennem diyecek. İşte o gün Türkiye gerçek bir demokrasiye kavuşacak. O noktaya varmadan Türkiye'nin daha çok çekeceği var. Umarım bir an önce demokratik şuur, demokratik bilinç, demokratik, çoğulcu demokratik, katılımcı demokratik anlayış belli bir noktaya ulaşır. Artık bu zulümler de son bulur. Umuyorum, dua ediyorum. Siz de umun, siz de dua edin. Asla umudumuzu ve mücadele şevkimizi kaybetmeyelim. Çünkü bu baskıların asıl sebebi odur.